İyi akşamlar Onur. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Berfin Akbay ikinci baraj sorusunda takıldı, sana danışmak istedi.
Tabii tabii, hemen ben yardımcı olurum Berfin.
Onur, bu arada üniversiteye girerken derece yapmışsın. Berfin buradan reklamını yaptı ve sürekli bununla övünüyormuşsun.
<laughs> E tabii Kenan Bey, övünmeyelim mi, o kadar derece yapmışım, net yapmışım.
<laughs> otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım tabii, gönderin.
Hangisi tarih boyunca birleşerek günümüzdeki İspanya'yı oluşturan krallıklardan biri değildir? Kastilya, Aragon, Mağrip, Galicia.
Berfin. Berfin bu bir daha oku. Bir daha.
Hangisi?
Bir daha, bir daha oku, bir daha.
Kastilya, Mağrip, Aragon, Galicia.
Galicia. Emin misin? Tamam. Emin misin? Galicia. Galicia Berfin. Galicia. Kapandı. Duymuşlardır ama.
Ben yanlış yaptık sandım.
Ha yok, o şey telefon kapandı.
Ha. Neden Galicia biliyor musun?
Neden?
Çünkü diğerlerinin hepsi zaten kulağa duyulduğunda İspanyol kökenli bir şey oldu belli oluyor. Ama Galicia ben...
Oradan mı yola çıktın?
Aynen.
Dur Galicia yazayım ben direkt.
Ben Galicia.
Galicia. Abi İspanya diyor ya. Bu kadar emin nasıl davranabilir? İnanamıyorum ya. Bitirdin beni ya. Bitirdin beni. Bitirdin ya. <laughs>
Merhaba, iki dakikanız var mı? Beni milyonerden arıyorlar. Jokerim. Yardımcı olun, çözelim soruyu ya.
Mahmut Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey, iyiyim, siz?
Çok teşekkür ederim. Efendim Ayşe Naz Babalık dördüncü soruda takıldı, size danışmak istedi.
Dört mü? Dört erkenmiş ya, ben on falan beklerdim.
Çok memnun kalmadık galiba Mahmut Bey. Mahmut Bey sorumuz sesli bir soru. Önce dinleyeceğiz. Sonrasında Ayşe Naz size soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak.
Hazırım, bekliyorum. Müzikle
Dinliyoruz efendim.
gel. Biliyor musun?
Müziğini dinlediğiniz film serisinin baş karakterinin adı nedir? Recep İvedik, Neo, Erşan Kuneri, Mahmut Hoca.
Ne ne? Cevap ne? Erşan Kuneri yap ya.
Tamam. Sağ ol.
Ne bu ya?
Ben ben sallasam D der, derdim.
Biz sadece şarkının ismini biliyorduk.
Ben de şarkının ismini sordum.
D neydi?
Ama onu duymadım işte ama elediğim zaman
Ben bu şarkıyı hiç duymadım ya. Shazam'dan olabilirdi belki.
Doğru.
Shazam'dan değil de o hangi filmde çalıyor diyebilirdik belki.
Evet, öyle yazabilirdik.
Ama öyle de ana karakteri bir de ekstra aratmamız gerekirdi.
Çok zor ya. Zor bir soru bence.
Kasta direkt çıkıyor ki ana karakter.
Ha. Keşke yardım edebilseydik.
Olsun.
Üzüldüm yani.
Teşekkürler. <laughs> Görüşürüz.
Dedim seni biraz.
Bu cidden şey, ben ben biraz altıma sıçtım açıkçası senin arkadaşını yüzüstü.
<laughs> Evet. Ne? Aynen yüzüstü bıraktık. Biz kamera şakaları çekiyoruz da.
Ha öyle mi?
Evet bak şurada kameramız var, arkadaş çekiyor.
Aa, çekmeyecek.
Evet yani şey ses kaydıydı o. Gerçek bir şey değildi. İşte gizli.
Hı, ben çıkacak mıyım şimdi Vay anasını.
Evet. Çok iyiydi çünkü tepkin. Direkt.